Mücahid'leri, evet bunu geçen Bülent Bey de söyledi Arınç, müteahhitleri oldu. Müslümanın para, makam ve güç sahibi olduğunda çizgisini koruması ve bozulup özünden uzaklaşmaması için ne yapması gerekir? Tavsiyeleriniz nedir? Fatih Sivaslı, Amasya. Güzel bir soru.
Hı hı. Yani bir defa eğer helal çerçevesinde hareket ediyorsa müteahhit olmasına hiçbir sakınca yok tabii ama dini basamak yapıp ticari meta haline dönüştürüyor ve ahlak dışı, hukuk dışı yollarla mal ediniyorsa, dini küçük menfaat karşılığında pazar metaına döndürüyorsa onlar cehennemi hak ediyorlar. Yani onu asla kabul edemeyiz. Burada biz görsel, ritüel, seremoniler bağlamında bir dini geleneksel motiflerle de bezeyerek kendimize göre bir religyo, bir inanç sistemi ürettik. Halbuki temelde, yani amelden önce, ibadetten önce iman konusu, tevhid, şirkten sakınmamız gerekiyordu. Biz asıl o büyük temeli ihmal ettik. Yani iman diye bizim insanımız, ya birçok kişi akaidde okumamıştır ya da İmam Hatiplerde okutulan akaidde çok fazla bir şey ifade etmiyor. Kelami konular zaten iyice kafaları karıştırıyor. İkincisi ibadetler. Eğer bu muamelatta bir karşılığı yoksa işte o zaman vay o namaz kılanların haline ki. Bizim insanımız dua ediyor ama nasıl dua edilir bilmiyor. Hatta dua ettiğini zannederek Allah'a akıl da veriyor. Allah'ı bir işi yapmaya, zorlamaya da çalışıyor. Yani gerçek bir dua değil yapılanlar ama en çok yaptığımız şey dua. İbadetin çok olanı değil, sürekli olanı makbul ama ihtiyaç duyduğumuzda yapabiliyoruz. Ya da ne bileyim belli ibadetleri yapmak yerine işte bu da ibadettir diye çok aslında müstahap seviyesindeki mesela kandil kutlamak gibi. Yoksa ibadet yapmış olmak değil asıl gaye, yapmış olmak için yapmış olmak.
Teravih kılıp sabah namazını kılmamak gibi.
Teravih istediğiniz kadar kılın. O sünnet babında olan bir namazdır. İki rekatlık sabah namazına karşılık gelmez. Dolayısıyla bizim dini bir bütün olarak algılamamız gerekiyor ve Doğru bir anlamla söylemek gerekirse asrın idrakine söyletmeliyiz İslam. Tarihte yaşanan İslam ya da hayalimizdeki İslam değil. Bugün, burada, hemen şimdi. Bu din bütün zamanlar ve bütün mekanlar ve bütün insanlık içindir. Dolayısıyla bizim bugün bu İslam'ı yaşamamız ve güzel örnek olmamız gerekiyor. Urvetül Vüska olmamız gerekiyor. El emin olmamız gerekiyor. Ve bunu ulusal bir dine de dönüştürmememiz gerekiyor. Yani Arap İslam, Türk İslam, Euro İslam, Fars İslam, Selefi İslam, Sünni İslam, Şii İslam, Sufi İslam olmaz. Bir tek İslam vardır. O da Allah'ın dinidir. O dine iman edenler de kardeştir. Ama biz dini kendi aramızda paramparça ettik. Kim ki Allah'ın dinine bir şey ekler ya da ondan bir şey çıkartırsa, kişi eklediği ve çıkarttığıyla baş başa kalır. <clears throat> Allah'ın dini aradan çekilir.
Şimdi mücahitler ve müteahhitler kavramı eleştirisel bir dille de tabii kullanılıyor. Hem mahalle içinde kullanılıyor hem mahallenin dışından da kroşe gibi, aparkat gibi vuruyorlar. Bize vuruyorlar.
Tabii.
Şimdi burada tabii mücahitler
Yani pratik örnekler fazla, çok fazla rahatsız edici şekilde.
müteahhit oldu deyince tabii yani erkekler yani işte yıllar önce işte şu 28 Şubat dönemlerinde tankın önüne geçip mücadele edenler, milletin onurunu, haysiyetini, inancını korumak için güzel mücadele de verildi. Sonrasında bir takım tabii erozyonlar, bir takım işte fay hatları üzerindeki depremlerden kalıntı arasında kalanlar imtihandır, oldu, olmaya da devam edecek. Bunu hepimiz biliyoruz. Yalnız bir şeyi gözden kaçırıyor muyuz? Şöyle, Ömer bin Sa'd biliyorsunuz Sa'd bin Ebi Vakkas'ın oğlu. Ve tabi rivayetlere göre Medine'de Hazreti Hüseyin'le beraber büyüdükleri Medine sokaklarında beraber oynadıkları söylenir. Sa'd bin Ebi Vakkas hakkında da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam at ey Sa'd, anam babam sana kurban olsun, feda olsun dediği sayılı sahabelerden biri Uhud Savaşı'nda. Sniper, iyi ok atıcısı. Onun oğlu Ömer bin Sa'd, Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da kuşatan ordunun başında görevli. Ubeydullah tarafından görevlendiriliyor. O süreçte şöyle bir enstantane var İslam tarihinde. Evine gidiyor. Çok keyifli. Hanımı diyor ki bugün sende bir değişiklik var. Hayırdır, nedir? Diyor ki karşında artık Rey valisi duruyor. Nasıl yani diyor. Ya diyor sana kümes teslim edilmez. Karakterini biliyor kocasının. Sen diyor ne karşılığında Yezid sana neyi vaat etti de Rey valisi olacaksın? Hüseyin diyor biat edecek. Ben de o ordunun başında görevliyim.
Annemiz feryat ediyor, isyan ediyor, bağırıyor, hatta hakaret ediyor. Sen diyor Yezid melununa Resulullah'ın biricik evladı Hüseyin'in başını mı vereceksin? İslam tarihinde kocasını, bakın kocasını boşayan kadın olarak geçmiştir o annemiz. Ömer bin Saad'ın eşi. Şimdi ben bu örneği niye verdim? Şimdi arkadaşımız zor zamanlarda mücahitti. Kamu görevi aldı. Bir yerde bir makam sahibi oldu. Bir vakıf kurdu, dernek başına geldi.
Para, makam, kadın, evet.
Müsaade, özür dilerim. Bir göreve geldi. Şimdi aylık geliri belli. Atıyorum 15.000 TL maaş alıyor çalıştığı yerde. Şimdi kapısının önüne Q7 ile geldi bu adam. Şimdi Ömer bin Saad'ın hanımı dedi ki sana bu makamı ne karşılığı verdiler? Şunu soracak evdeki ablamız o kocasına, o mücahide. Çünkü beraber zor zamanlarda sabrettiler.
Fitne çıkartıyorsun, dikkat et.
Kocası, bir dakika, bir dakika. <laughs> Kocası teşkilat toplantılarında gece gündüz gelmezken çoluğu çocuğu o abla büyüttü. Evdeki bacımız büyüttü. Ablamız, teyzemiz, kimse o. Ama Q7 kapının önüne geldiğinde şunu sordu mu kocasına? Ya bey, senin gelirin belli, maaşın belli. Bu hangi imkanlarla bizim kapımıza geldi? Sen nasıl biniyorsun buna? Biz bunu nasıl temin ettik? Ya şu rezidans var ya 17. katta 2+1 artık bizim. De 1,5 milyon TL bu. Sen bunu nasıl temin ettin? Şimdi abilere yükleniyoruz da hani mücahitler müteahhit oldu diye. O abilerin hanımları var. Emniyet sübabı. Aileyi koruyan, davayı koruyan, hareketi koruyan.
Tersi de olabiliyor. Yani herkes ne yapıyor komşu, sen ne yapıyorsun?
Tersi de olabilir de biz merkezde bunu alalım. Konu üzerinden.
Evet.
Konu üzerinden.
Evet yani
Sormak gerekmez miydi?
tabii bakın makam sahibi olmak, yani o siyaset çok büyük bir fitne. Aslında insanlar kendi nefsiyle bile baş edemezken, ailesini yönetmekte bile acize düşmüşken, bütün bir toplumu yönetme iddiası çokça tövbe etmiyorsa ve insanlardan yardım istemiyorsa çok tehlikeli bir kişiliktir o.
Çok dikkatli değilse. Evet, evde Ömer bin Saad'ın hanımı gibi bir dirayetli hanım yoksa, değil mi?
Yani bu siyaset ilahlık, Tanrı Kral hikayesi var ya ve Kur'an-ı Kerim'de bize boşuna denmiyor din büyüklerinizi ki aynı zamanda devlet büyüklerinizi ilah ve Rab edinmeyin.
Ya da erkek fark etmiyor. Rab edinmeyin.
La ilahe deyin. Masiyette itaat yoktur. Bizde bir belediye başkanı eski diyor ki bizde diyor <clears throat> lidere itaat vardır, bu dinin emridir diyor. Yezid de olsa.
Hı.
İşte o zaman Hasan Hüseyin dinlemeyiz, keseriz yani. İşte o
Evet işte şey ne? Kriter oradaki sınır ne?
masiyette itaat yoktur.
Ya işte evet yani.
Yani bir defa bu siyasete ihtiraslı hiç kimseyi almamak gerekiyor. Kibir, ihtiras, mal, makam, kadına düşkünlük olan ya da karşı cinse neyse artık kadın erkek de belli değil de bu fitneden beri olması ve mümkün olduğu kadar da açık, şeffaf, cübbesinin hesabını bile vermekte ve hesap soranı yaratan Allah'a hamd eden
Evet, neyse, evet. Hı hı.
bir anlayışta olmak gerekiyor.
Ömer gibi. Evet.
İşte Ömer o.
Evet.
Onun hikayesini anlatarak cennete gidemeyiz.
Yaşayarak.
Onu yaşayarak.